Sevgili dostlar, neredeyim? Motosiklet sınav alanındayım. Biliyorsunuz hayat değişiyor, dünya değişiyor. Buna da ayak uydurmak gerekiyor. Ulaşım araçları artık motosiklete doğru kaymaya başladı. Çok insan motosiklet biniyor. Artık bu ben algıda seçicilik olduğu için mi bilmiyorum. Çok motosiklet görüyorum. Sonra motosiklet satış mağazalarına gittiğimde böyle çok sayıda motosikleti satışa satmışlar. Teslimata hazırlıyorlar olarak görüyorum. Bu da güzel bir şey. Ben eskiden zaten memlekette yaşadığımız yerde Ispartalıyım ben. Orada küçük motosikletimiz vardı. Böyle kısa mesafelere işte sağa sola gitmeye bu 50 cc'lik mobilet tarzı Peugeot'ydu benim motorum ama mobilet tarzı motorumuz vardı. Ona binerdik ama motosikleti unuttuk. İşte arabalara binmeye başladık. Ama şimdi böyle kısa mesafelerde evden çıkıp şöyle bir gezintiye çıkmak için veya kısa bir işte markete, pazara vesaireye gitmek için arabayı kaldırmak, arabayı yerinden çıkarmak bence mantıklı değil. Park yeri bulmak zor. Yakıt tüketimi fazla vesaire. Motosiklet biraz da keyifli. Şimdi bu dünyaya adım atınca artık biz eskiden kasksız, ehliyetsiz kullanıyorduk bu motosikletleri. Şimdi artık motosikletin kaskını takman gerekiyor. Video çekiyorum abi. Kaskını takman gerekiyor. Ehliyetini alman gerekiyor. O yüzden ben de ehliyet kursuna başvurdum. Böyle bir okulun bahçesinde, Ümraniye'deyim. Hekimbaşı'nda bir okulun bahçesinde eğitim salonu var. Eğitim alanı var. Burada parkurlar var. Daha bu ikinci dersim olacak. İşte bu dubaların arasında slalom yaptırılıyor. Şu arkada gördüğünüz dairelerde 8 çizdiriliyor. Ve bu sarı çizgilerde işte durma, kalkma vesaire ben de tam bilmiyorum. Öğreniyoruz. Bu başlangıç ama şunu biliyorum. Kaçış noktası. Kaçış noktasından kaçmayı çalıştırıyor orada. Motosiklette anladığım kadarıyla en önemli konu kaçmak. Kaçış. O yüzden kaçış noktasını iyi öğrenmek gerekiyor bence. Böyle bir dünya. Bu alandaki gelişmeleri, bu alanda benim yaşadığım tecrübeleri öğrendikçe bu tarz videolar çekeceğim. Bir tane Honda Pcx 125 cc'lik bir motosiklet aldım. Gerçekten motosiklet çok güzel. Çok beğenerek biniyorum, severek biniyorum. Biraz hızlı karar verdim. Hani çok seçenek vardı. Bu marketlerde satılan motosikletlerden alacaktım. Çok uygun fiyatlı, çok taksitli. Ama kime sorduysam sakın dediler, ona bulaşma, ondan alma. Ona bulaşma deyince ben de direkt Honda'ya yönelmiş oldum. Aslında arada birçok da marka varmış. Onları atlamış oldum.
Olsun. Güzel. Yani Honda da güzel. Diğer motosikletleri henüz bilmiyorum. Burada vitesli motosiklet A sınıfı belge alacağım. O yüzden vitesli motosiklet kullanıyorum. Şöyle arkada gördüğünüz bir motosikletten kullanıyorum. Ondan sonra vitesli motosiklet kullanmamıştım daha önce. Belki bir iki defa kullanmışımdır. Endişe etmiştim ama hani eğer yıllar önce bile olsa böyle bir motosiklet kullanmışlığınız varsa burada vitesin böyle çok bir zorluğu yok. Vites hani gözümüzde büyütmeyin eğer almaya, kullanmayı düşünüyorsanız. Bence çok keyifli. Bu ana kadar yaşadığım süreç bile çok keyifli. İşte kursa geliyorsun, motor kullanmaya çalışıyorsun vesaire. Bence keyifli bir süreç. O yüzden şimdilik birazdan dersim başlayacak. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Motosikletim de geldi. Herhalde bu motosikletle yapacağım. Kaskı takıp başlayabilirsin de. Bugünlük kursum da bitti. Böyle Honda'nın MT-07 700 cc'lik bir motoruyla bugün ders yaptık. Parkur güzeldi. Bu motoru ilk defa kullanıyorum. Dün başka bir motorla kullanmıştım. Gayet keyifli. Biraz zor tabii alışması. Çok hızlanıyor. Pist biraz kalabalık. Diğer insanlara çarpmamak için vesaire. Onların sana çarpmaması için biraz uğraşıyorsun, heyecan yapıyorsun. İlk defa kullandığım bir motor. Ama güzeldi. Derslerimiz devam edecek. Hocamız da çok iyi.
Keyifli. Herkese tavsiye ediyorum. Zaten hiç motor almayı düşünmüyorsanız, kullanmayı düşünmüyorsanız bile buraya gelseniz zaten direkt düşünürsünüz, düşünmeye başlarsınız. Yani ortam kendini içine doğru çekiyor. Bence böyle bir ortamda bulunun. En azından hangi motoru kullanmak istediğinizi, hangi motorun size uygun olduğunu tespit etmiş olabilirsiniz. Burada çok farklı motorlar var. Belki rica ederek bir kullanabilir miyim, üzerine binebilir miyim diyebilirsiniz. Veya kullanan birine sorabilirsiniz. Buradaki hocalara sorabilirsiniz motor almadan önce. Bence burası, ben bilseydim ilk buraya gelirdim yani, ya da böyle bir eğitim alanına giderdim ki bütün motorları orada görmüş olurdum, üzerine binmiş olurdum. Motosiklet mağazasına gidiyorsun, biraz motosikletlere binmeye çekiniyorsun, bir şey sormaya çekiniyorsun çünkü hiçbir şey bilmiyorsun. Ama burada en azından hocalar var, motosikletler var. Çok farklı motosikletler var, çok farklı CC'de motosikletler var. Başlangıç için hangisini almalıyım veya ileri seviyede hangisi benim için daha iyi veya daha kaportası işte dışı hangisinde daha şık gözüküyor gibi bakabilirsiniz.